Abi sen müsait misin?
Müsaitim başkanım.
Evet, sen aslında kendi hikayeni bir anlatır mısın, bizle paylaşır mısın? Herkese ilham olabilir bence. YouTube nasıl başladı? Mağaza e-ticarete aslında nasıl bakıyordun? Nasıl, hangi aşamalardan geçtin? Ne noktaya geldi? Ve şu an itibariyle dijitalde kullanmayı öğrendin. Aslında fizikselle yapıyorken dijitali de devreye almayı başardın. Ve şu an çok enteresan bir noktaya gidiyor. Tabii bunu biz biliyoruz veya bazı arkadaşlarımız biliyor.
Evet.
Genele de belki ilham olması açısından bir paylaş istersen. Senin yolculuğun nasıl başladı ve hangi aşamalardan geçti?
Şimdi tanımayanlar için ben emekli askerim arkadaşlar. Emekli yarbayım. İnşaat mühendisiyim aynı zamanda. Yaşım 51, 52'ye giriyoruz şu anda. Şeyden anlamam, e-ticaretten anlamam. Tekniğim de yok benim. Ali Başkan bana ilk e-ticarete de başlıyoruz, o modülümüz de açılıyor dediğinde ben dedim onu yapmak istemiyorum çünkü bilmiyorum. İyi de ne yapacağını biliyor musun diye sordu o zaman. Dedim ki vallahi bilmiyorum ama e-ticaret dedim benim yapacağım bir iş değil. Yani benim ona kabiliyetim yok vesaire. Ama sunumu dinlediğimde, projeyi dinlediğimde o zaman bunu ben de yaparım dedim arkadaşlar ve öyle başladım. Şimdi o süreçte bizim ilk mağazamız açıldığında birkaç tane kebap menüsü vardı sadece. Bir tane tekne turu vardı, birkaç tane masaj hizmeti vesaire vardı. Şimdi bu süreçte söylenen hep şuydu, istikrar. İstikrar çok önemli. İçeriğiniz, sosyal medyadaki paylaşımlarınız çok önemli ve bunu sürdürebilmeniz çok önemli. Ben aslında burada bunu yaptım. Hiç kopmadan sürekli olarak işin içerisinde kaldım ve sürekli içerik ürettim. Hem Instagram'dan hem de sosyal medyadan. Son bir sene civarında, 9 ay civarında YouTube'a başladım. YouTube'da bir sürü herkes video çekiyor vesaire. İlk videomu çekerken bayağı zorlandım. Çekiyorum olmadı, bir daha çekiyorum olmadı vesaire diye. Ama sonra bir karar aldım. Dedim ki ben her hafta bir tane YouTube'da içerik üreteceğim, bir video çekeceğim. Neyle ilgili? Mağazamdaki ürünlerle ilgili. Bizzat kullandığım, alıp kullandığım ürünlerle ilgili videolar çekmeye başladım. Koydum cep telefonunu karşısına amatörce o ürünü anlattım ve yükledim YouTube'a. 1, 2, 3 derken hiç aksatmadan şu anda geldim ve o pazar günleri bana oturdu artık. Her pazar günü bir görev olarak onu adlettim kendime. Yükümlülük yükledim kendime ve her pazar günü bir tane video çekiyorum. Şu an 444 tane abonem olmuş YouTube'da. İçerik üreticileri arasına girmeye başladım. YouTube sürekli bana şey yollamaya başladı. Değerli içerik üreticimiz vesaire diye. Başka bir kanala aldılar beni vesaire. Çok farklı kapılar açılmaya başladı aslında. Şeyi bilmiyordum. Sosyal mecralardan <laughs> reklam yapmayı hiç bilmiyordum. Bunun için de hep çekiniyordum. Ali Başkanım sen bana sürekli şey diyordun. İçerik üretiyorsun ama sosyal medyayı kullanmıyorsun diye. Sağ ol. Haziran ayı başıyla Haziran ayı başı itibariyle de şeye başladık. Sosyal medyada sponsorlu reklam çıkmaya.
Bunu öğrendik. Şimdi orada bir tane sayfa oluşturduk. Önceden benim sayfam karman çormandı. Tabii ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Ama şimdi işte sadece arkadaşlar baksınlar, takip etmeyin. Özel sorunlara doğal çareler diye bir sayfa oluşturduk. Orada sadece içerik üretiyorum. Yine videoları oraya da yüklüyorum. Ama hiçbir satış kokan hiçbir şey yok. Sadece insanların faydasına olan şeyler üretiyoruz. Paylaşıyorum. Ve insanları davet ediyorum. En son geçen gün davetlerin sonucunda bir de 4 günlük sayfamın tanıtımına çıktım. Ve beğeni sayısı gittikçe artmaya başladı. Sayfamda bir kitle oluşmaya başladı. Ve oradan da şimdi müşteri gelmeye başladı. Hiç tanımadığım kişiler sayfamdaki şeyleri, videoları izleyip bana özelden ulaşabiliyorlar. Yani süreç gittikçe heyecanlı olmaya başladı aslında.
Evet.
<laughs>
Evet, ağzına sağlık Murat abi. Arkadaşlar buradaki en önemli şey, Murat Bey'e de Murat abiye de aslında bağlantı kurmamın sebebi buydu. Çünkü her hafta düzenli şekilde bir iki içerik üretmeye başladı. Hatta ilk zamanlar daha da fazlaydı.
Evet.
Ama önemli olan nokta şu, bu sistemlerin mantığını öğrendiğin andan itibaren sen bunu üretiyorsun. Belki birçok takipçinde olmaya başladı ama bu belli bir kısmına gönderiyor. Çünkü bu platformlarda reklam parası kazanmak için oluşturulmuş olan yapılar ve bunun mantığına çalışıyor. Ve en önemli aslında herkesin derdi müşteriye ulaşmak, ya bir satış yapsam falan. Arkadaşlar en kolay kısmı burası. Yani bugün itibariyle işte dijital mecralar veya dijital alanda fiziksel alana nazaran e-ticaret yapmanın güzel tarafı, kolay tarafı şu: 10 kuruşlara, 20 kuruşlara, 50 kuruşlara müşteri bulabiliyorsun. Ya siz normal bir işletmede veya normal bir işte 10 kuruşa müşteri yakalamanız mümkün mü arkadaşlar? 10 kuruş gibi rakamlara müşteriler yakalayabiliyorsunuz. Bu kadar kolay mı? Bu kadar kolay. Ama olay burada değil zaten. Esas olay ilk önce o mecraları inşa etmekte, onları oluşturmakla ilgili süreçte. İşte Murat Bey bunları yaptığı için bugün istesin, yani ben zamanım yeter desin, anlatabiliyor muyum? Öyle mecraları oluşmuş vaziyette ki 3 personel, 4 personel koysa hem hepsine maaş olarak yetişir hem de bir ton paraya çevirebilir mi bunu? Çevirebilir. Bu noktaya getirmiş vaziyette. İşte bir an önce sizlere tavsiyem bu eğitimdeki vermiş olduğumuz püf noktalar eşliğinde bu yapıları inşa ederekten hızlı bir şekilde başlamanız. Ve o kadar kolay bir yönünü anlatıyoruz ki diyoruz ki tamam, Murat Bey kendi sayfasının ismini de söyledi. Bakın, ilham alın ama takip etmeyin. Takip etmemenizin sebebi şu: orayı takip edip onu tıkladığınız zaman buradaki kitle, sizin kendi kitlenizi, arkadaş kitlenize de göstermeye başlıyor. Bu sefer kendi elinizde müşterinizi başka mağaza sahiplerine yönlendirebiliyorsunuz. Onun için takip inceleyebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz ve esinlenebilirsiniz. Siz de farklı şekilde kendi stilinizi yaratabilirsiniz. Kendi stilinizi oluşturabilirsiniz. Bu doğrultuda içerikler, bu doğrultuda yapılar inşa edebilirsiniz. Yani burası çok çok kıymetli. Dediğim gibi dijitalde müşteriye ulaşmak kadar kolay bir şey yok. Herkesin en zor diye sandığı şey aslında en kolay taraf. Müşteriye ulaşmak en kolayı, o müşteri geldiğinde temasa geçmek, o müşteri geldiğinde doğru bilgiyi vermek, doğru şekilde yönlendirmek, doğru içerikle karşısına çıkmak, doğru mecrayı inşa etmek. En önemli olay burası arkadaşlar. Gerisi artık o saatten itibaren sizin için tabiri caizse bir para basma makinesine dönüşebilecek bir yapıya kavuşması an meselesi. Bu dediklerimi yaptığınız andan itibaren tabii.
Evet. Ali Başkanım, son bir şey daha söyleyeyim.
Tabii.
Yani ben işte Haziran ayına kadar aslında hani çevre önemli diye bakıyorsunuz. Evet, çevre önemli belki bir yere kadar ama dijital reklamı, sosyal medyadaki bu sponsorlu reklamlara çıkmaya başladığınızda aslında çevrenin hiçbir önemi kalmadığını görüyorsunuz. Yani benim çevrem yok diyen arkadaşlara bunu söylemek istiyorum. Hiç çevreye aslında bu işte ihtiyacınız yok.